Merhaba arkadaşlar, ben Uğurcan Bahadır. Bugün sizlere Bandicam'in nasıl kullanılacağını anlatacağım arkadaşlar. Ee, hemen başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar ilk önce Bandicam'imize giriyoruz. Ondan sonra da nasıl ses kaydı, bunları ayarlayın arkadaşlar. Burada video ayarları. Arkadaşlar ayarlara tıklıyoruz. Ondan sonra size zaten direkt Windows yedi Sound falan diyecek arkadaşlar. Kendi eğer mikrofonunuz varsa buna tıklayın. Bu kalacak arkadaşlar. Bunu ellemeyin. Ondan sonra da kayıt sırasında ses kaydı yap. Hayır, istemiyoruz. Biz bunu istemiyoruz. Ondan sonra da buraya bakarsınız arkadaşlar. Ee, çekiyor mu, nasıl konuşuyorum diye deneyebilirsiniz arkadaşlar. Simgeyi değiştirebilirsiniz. Ben bunu yapmak istiyorum. Yaptıktan sonra e, bunları tek tek isterseniz bakabilirsiniz siz. Ben karışmayacağım. Genel, genelde de gelişmişe tıklayıp burada Bandicam nasıl çekmesini, neyle çekmesini, nerelere çekmesini istiyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar eğer oyun, hayır, kayıtı durdurmak istemiyorum. Ben sonra çekeceğim oyun videosunu. Oyuna tıklayacağız arkadaşlar. Oyun videosu nasıl çekilir? Unutmayın arkadaşlar, her zaman oyun videosu çekebilirsiniz ama ben size nasıl çekileceğini söyleyeceğim. Oyuna giriyoruz arkadaşlar. Ondan sonra da orada F P S yazısı çıkacak. Ondan sonra da onu F on iki yapın. Başlatma F on iki, kapatma F iki. Öyle yapın arkadaşlar. Oyuna girdiğiniz zaman şurada, şurada, şurada ya da şurada bir e, F P S yazısı çıkacak. Ondan sonra o F P S yazısında kırmızı olması lazım. F on ikiye basacaksınız kırmızı olana kadar. Durdurmak istiyorsanız gri F P S yazacak. Öyle arkadaşlar. Video nasıl kaydederiz diyorsanız buraya çıkıp basıyorsunuz arkadaşlar. Direkt size çıktı klasörünü gösteriyor. Fotoğrafları buradan çekiyoruz. Buradan kaydedip durdurabiliyoruz. Buradan sadece durdurabiliyoruz. Nasıldı? Şey, bir saniye arkadaşlar. Ee, nerede ya? Ee, burada olması lazım. Neredeydi? Var mıydı? Heh. Kayıt süresi. Geldik kayıt süresine. Ne kadar kaydetmek istiyorsanız direkt buraya. Ama unutmayın arkadaşlar, yirmi üçten fazla kaydetmiyor. Şöyle sıfır üç dakika tamam diyelim. Buraya da tamam dedikten sonra Başlat. Bandicam'den çık. Otomatik kaydı tamamladıktan sonra ee, bu. Bunu yaptık. Bunu yaptıktan sonra bakabilirsiniz. Bakın artık bu yirmi üç saat video çekebilirsiniz sınırsız. bir saat, iki saat. Ee, anlatacağım şeyler bu kadardır arkadaşlar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar arkadaşlar.